Merhaba arkadaşlar, Yahşi Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşla beraber ayçiçek biçtirmeye gidiyoruz. Traktör John Deere elli altmış beş miydi? elli elli beş olması lazım. Tam hatırlayamadım. Şimdi garaja gideceğiz. Garajdan vagonumuzu çıkartacağız. Oradan tarlaya. Hadi bakalım.
Devam et.
İşimizin başındayız tabii. Garajımıza geldik. Vagonumuzu çıkardık arkadaşlar. Vagonu sıfır almışlar. Daha yeni tarlaya gidiyoruz.
İşimizin başındayız be.
Hadi bakalım İbo.
Buna bak amına koyayım, kamyon gibi.
Vagonumuzu çıkardık. Şimdi tarlaya. Tarlamıza geldik. İlk tarlamızı biçtirdik. Tarlamız kıraç. Pek de bir çiçek olmadı bu tarlada ama çok bir şey dolduğunu zannetmiyorum. Hadi bakalım.
Vıy bu ne la?
Burası dediğim gibi burada pek bir çiçek olmadı. <laughs> Bayağı az. Hadi diğer tarlaya gidelim bakalım. İkinci tarlaya geldik. Bu tarla biraz büyük bir önceki tarlaya göre. Verimi de biraz daha iyi. Bir bakalım vagon alacak mı? Herhalde alır diye tahmin ediyoruz. Vagon <clears throat> altı tonluk Cesel'li. Bir bakalım ne kadar olmuş, ne kadar birikmiş. Bir önceki tarlaya göre gayet güzel buranın verimi, dökümü. Şöyle tarlayı da gösterelim. Tarla uzun. Şimdi bir arkaya doğru gidelim. Mustafa abi de burada çekim yapıyor. Mustafa abi ne sen ne çekiyorsun Mustafa abi? Vagon traktör. Traktör yeşil, vagon turuncu. Gayet hoş. Mustafa abi. Tarlayı bitirdik. Vagonu içeri sokuyoruz. Arada biraz kesinti oldu. Biraz çekim yapamadım.
Gel gel.
Bugünlük bu kadar.